Oyunumuza yeni bir kutucuk geldi. Görmüş olduğunuz gibi kutucuğumuzu da şuradan göstereyim. Fakat kutuya geçmeden önce...
Kan. Gözün öyle kalacak.
Bak bak biri...
Senden baygınlığı alacağım ama nasıl adam baygınlığı kaldırdı kanka. Ben adamı görüyorum şu an.
Şak! Nasıl ya? Kanka. Helal sana hadi.
Herkese arkadaşlar egoist.
Böyle gidiyor pardon.
Nope. Nope. Yanımda Tugay Gök var.
Edelim mi?
Şurada ya o adam. Orada falan değil.
Bomba çarptı.
Araba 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 araba.
Dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim.
Biri daha.
Tamam kaldırın çocuğu.
Kralım buyurun sizin için.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kim lan bomba atıyor?
Kral Uzi'yi tut, ölecek hemen.
Aa, tutuyorum.
19 3 daha 22 6 daha 28 3 daha ha. 31 kille maçı tamamladık arkadaşlar. Güzel maçtı.
Silahla bakıyor, ben anlamadım ki. Kesin M4 falan bulmuştur ha o. Öyle baktığına göre.
Oo şuna bak, dikizden bana bakıyor. Abi peki benim sana bir güdümlü atmam yok mu?
Tavuk at, Osman abi tavuk at. Vallahi tavuk at.
UC'de atayım mı? UC'de atayım mı? Tavuk da atayım mı? Tavuk da atayım mı?
Yo tavuk at. Bana tavuk at. Allah için tavuk at.
Ya sana UC sana UC atacağım. Sana 3210 UC atacağım sana. Sen bir sus, mikrofonu kapat şimdi bir. Cyronix mikrofonunu açar mısın? Eğer mikrofonunu açarsan sana araba göndereceğim. Geldi geldi geldi. Aa! Dert başa vurdu ve görmedim halen. Aa! Dargını düşleri olmadı hiçbiri. Aa! Aa yorma.
Adamlara baksana ne yapsınlar. Oğlum neyi görüp abi neyi görüyorsun ya? Önünde ot var, ot var. Yani çimen var. Neyi görün be kardeş? Kahin misin? Yani seni de Allah yarattı, biz de Allah yarattı. Niçin biz böyle göremiyoruz ya? Bak.
Arkadaşını sattı gidiyor. Bir dakika bir dakika. Lan bu ne? <laughs> Kapı o hıp hızlı gidiyor. Hile bu. Hile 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 hile.
Hile hile kesin hile. Böyle bir şey olamaz ya.
Hile.
Lan bu ne?
Oha.
Adam hileci çıktı. Hayda.
Yok yok, inanma inanma.
Balkonda yatıyor abi.
Balkonda yatıyor.
Oradan çıkamaz abi. Arkadaşları gelip kurtarmadığı sürece oradan.
Yaralı, hiç canı yok.
Oradan çıkamaz abi. Arkadaşları gelip kurtarmadığı sürece oradan.
Bir de bana ver şimdi. Ver şimdi bana.
Hangi TikTok çekerim en zorlarını yollayın. Onlara çekeceğiz. Şimdi ev... Bak. Tövbe.
Arkamda. Padişah.
Ay maşallah.
Kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Kardeşim bir dans etme, bir durur musun artık ya? Bu ne hareketlerdir sen? Kendine gel be Barışçı'nın adamısın be sen.
Taktiksel oynayacağız. Bu tanıyor bizi galiba. Kardeşim maçın çok başı, hatta daha maç başlamadı bile. <laughs> Hadi gidelim.
Ben adamı yumruklamaya çalışıyordum.
Aa, abi Arap, Suudi Arabistan bayrağı değil mi o?
Bence öleceğini anlayınca.
Evet aynen abi. 4 kişi.
Aha. <laughs> Gelişe bak ya adamdaki. Aga be. Güzel sprey atıyordun uzaktan ama çok şanssız bir şekilde gittim be kardeşim.
Oğlum o zaman sen niye eline vereyim yazıyorsun chatte?
Ya ben bebelerden bahsettim, sen Allah Allah adamın canı.
Ben de bebeğim. Salak saçma hareketler yapıyorum yayında.
Olsun, senin kolun var en azından.
<laughs> Tamam lan. O da kuruyorum.
Geliyor. Target down. Aralarından bir tanesini ayıkladık. Şöyle 360.
Yok Çat. Lan daha diğer. Onun avradını. Bir dakika, öldüm ben ya. Abi. Abi.
Barışçı gel buraya. Barışçı. Benden asla kaçamazsın.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Aha öldü. Dur bakayım bunun lootunda ne var bir. Oha lootun bir... İyi misin?
Mesaimiz var, nereye gidiyorsun?
Ya iyi bak şimdi üzdü ya. Of.
Ama bak senin omuzlar falan, omuzlar falan dikenli.
Ben Pochinki'de unutmuşum ya.
Vermedi. Ulan iki tane verir mi be?
Abi, bak, İnanıyorum AK kesin geldi. Bak bana inan. Kesinlikle AK
Kesin geldi mi? Geçiyorum o zaman. Vay amına. Nereden bildin lan? Çok iyisin bu arada.
Şimdi Arkadaşlar sıkıntı yok. Adam duvarı yaladığı için beni vurdu. Evet dostlar çok iyi gidiyoruz. Çok güzel bir şekilde gerçekten hiç zorlanmadım. Allah'ım niyet ettik bootcamp'ten çıkmaya. Ya Rabbim sen bizi ghostlardan, 3. şahıs duvar yalayan rakiplerden, hileci pinkli arabiklerden, hepsinden koru. Bootcamp'ten çıkabiliriz. Bak kaç senedir şu oyunu oynuyorum ve lanet olası bootcamp'ten çıkamayacaksam yapmayın bu işi ya.
Abi zor abi. Oğlum ne oluyor lan? Aynen kesin hile. Koymuş bir tane ikini. Ne yapan be manyak, görsel şov musun lan bize? Bu ne? Oğlum mal mısın? Oho! Oy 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 oy.
Arkadaşlar bakiye yüklememizi...
Koronaysan bok yedik.
Evet bu arada. Çok fena olmuş. Koyup kapattık diye. Gidelim. Hastaneye gidelim.
Ağzına tükürdüm. Tamam sıkıntı yok dostlar.
Ya
Allah belanı vermesin. <laughs> Yemin ederim taş attım.
Başında araç
Daha var. Gel. Oğlum ne öyle geliyorsunuz hemen etrafıma? Ha? Bayraksız.
Gelmedi.
Bas şuna ya. Bas şuna.
Bak bunun taktiğini biliyor musun? Geri tıklıyorsun.
Ama o bir sağ solu yapmak lazım.
Bak Geç sola tıklıyorsun. Bundan bir tane tekli açıyorsun. Ondan sonra onluyu patlatıyorsun. Geliyor. Şimdi geliyor olarak. Ha, sen açsana. Merhabalar, beni eklemen için can atıyorum. Sana popülerlik gönderirsen beni hemen arkadaş olarak ekler misin lütfen, ne olur.
Ozan abi.
Efendim.
Abi sen gel diye yaptım abi. Abi gel diye manitanın hesaba girdim.
Gel diye manitanın hesaba girdim.
Topluyoruz abi, yolluyoruz içeriye. Güvenlik ekibinin bir tık daha önüne geçiyor bunlar ve o şekilde sizin istatistiklerinize göre de Kapıyı aç bari, utanmaz. Kapıyı aç bari, bir kafanı çıkartırmış gibi yap.
Bu ne? Kapıyı şimdi açtı. Oğlum ben bu ne ya? Oo, Usain Bolt girdi adama. Adama Usain Bolt girdi sanki.
Zıplıyor diye. Onu satayım. O neydi lan?
Kankam Nasrettin Hoca stili herhalde oynuyoruz. Oğlum niye geri geri gidiyor bu? Kankam ooo! Birader! Galiba Nasrettin Hoca'nın torunu.